Baklava, bisep, adele, günde otuz tane yumurtaya gömüp vurdu mu kıran, kodumu oturtan kahramanlardan sıkılanlar için oldukça farklı bir hikaye var bu sefer karşınızda. Ve itiraf etmek gerekirse Marvel filmlerindeki aksiyonlardan sıkılan ve gereksiz komedi sahnelerinden dolayı bunalan biri olarak Doctor Strange'e bayıldım. Sinemadan oldukça mutlu bir şekilde ayrıldım ve hepinize izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
For you.
Film hakkında söyleyeceğim ilk şey aslında herkesin söylediği ve muhtemelen ortak kanıya varabildiğimiz tek konu olsa gerek. O da filmin görselliği. Gerçekten abartılmamış harika bir görselliği var ve üç boyutlu film izlemekten pek hoşlanmayan ben bile filmi hiç e, sıkılmadan ve oldukça etkilenerek izledim. Ve şunu da söyleyeceğim tabii ki de, eğer İstanbul'da veya Ankara'da yaşıyorsanız mutlaka filmi IMAX'te izleyin. Çünkü IMAX ancak bu kadar güzel kullanılabilirdi diye düşünüyorum. Çok ciddi bir soru sormak istiyorum. Ve filmin oyunculuklarını beğendiyseniz, karakterlerin güzel yansıtıldığını düşünüyorsanız, görsellikten ve yönetmenlikten memnun kaldıysanız ve bir de üstüne hikayeyi de başarılı bulduysanız neden bir filmi beğenmediğinizi söylersiniz? Yani bu filmin elbette eksiklikleri olduğunu düşünüyorum ve onlara değineceğim zaten. Fakat genel olarak bence Marvel evrenindeki diğer orijin hikayeleriyle kıyasladığımızda en tutarlı hikayelerden bir tanesi ve özellikle görsellikle de birleşince ortaya gerçekten çok başarılı bir iş çıktığını düşünüyorum. Biraz karakterlere değinecek olursak karşımızda çok başarılı bir Doctor Strange var. Birazcık böyle Tony Stark havası aldığınız ve karakter özelliklerinin çok güzel yansıtıldığını düşündüğüm bir e, karakter olmuş Doctor Strange. Elbette ki eğer benim gibi çizgi romanlardan bu karaktere aşina olmayanlardansanız da bizim gibi cahillere de çok güzel bir şekilde e, karakteri tanıttıklarını düşünüyorum ben. Çünkü şöyle, karakterin kibirli olduğunu biliyorsunuz, size kibirli olduğu söyleniyor ve o kibri görüyorsunuz. Egolu olduğu söyleniyor ve o egosunu görüyorsunuz. Zaten oyuncu seçiminde tam olarak on ikiden vurduklarını düşünüyorum. Bir başka başarılı karakterse kesinlikle Ancient One'dı. Zaten Tilda Swinton çok doğru bir oyuncu seçimi olmuş bana kalırsa. Çünkü kadını normalde gördüğünüzde bile içinde bulunduğumuz evrene dahil olmadığını hissediyorsunuz. Öyle bir izlenim alıyorsunuz kadından. Hem görüntüsünden dolayı hem hal ve hareketlerinden dolayı. O yüzden bu mistik havaya çok güzel oturmuş. Filmde oyunculuk anlamında ortalama olarak gördüğüm kişi Mads Mikkelsen oldu. Aslında bu oyuncuyla alakalı değildi, pek karakterle alakalıydı. Çünkü ona verilenin aslında en iyisini yapmıştı fakat ona verilen yeterli değildi. Yani karakterinin sahneleri, oyunculuğunu birazcık daha parlatabileceği bir e, konuma müsait değildi. O yüzden birazcık Doktor'la Ancient One'ın gerisinde kaldığını düşünüyorum oyunculuk anlamında. Ve e, aynı durum Rachel McAdams için de geçerliydi. Hatta o daha da sönük kaldığını düşünüyorum. Evet, öyle bir karakterin bu hikayede de gerekli olduğunu düşünüyorum ama Birazcık daha varlığının anlam taşımasını ben dilerdim. Filmde beğendiğim karakterlerden bir tanesi de Wong oldu. Kesinlikle onun karakteri, yapısı izleyiciye geçebiliyordu ve bu anlamda da oldukça başarılı buldum. Filmde beğendiğim detaylardan bir tanesi bu sefer birazcık daha derinlikli bir villain karakter görmemizdi. Bu sefer diyorum neden? Çünkü Marvel filmlerinde genellikle villainlar çok iki boyutlu oluyor. Yani e, ona gidip neden kötüsün diye sorsanız verebilecek pek bir cevabı yok. Sadece kötüyüm deyip geçiştirebilecekmiş gibi. Ama bu sefer Kaecilius öyle bir karakter değildi. Tabii ki de yeterli bir derinlikte olduğunu düşünmüyorum. Fakat yine de diğer Marvel filmleriyle kıyasladığımızda en azından birazcık daha empati duyabileceğimiz, birazcık daha neden bu adam villain oldu diye sorduğumuzda pek çok cevap verebileceğimiz bir karakterdi. O yüzden bu açıyı kapattıkları için de filmi beğendim. Origin filmlerinin genel olarak bir matematiği olduğunu düşünüyorum. Çünkü hemen hemen her filmde ilk önce karakterimizin kahraman olmadan önceki hayatını görürüz. Onun karakterini görürüz. Daha sonra başına çok can sıkıcı bir olay gelir ve bu olay sonunda da değişimine sebep olacak bir kahramanlık sürecini görürüz. Bir eğitim sürecini görürüz. Orada artık karakterimizin hem fiziksel yapısı, hem ruhsal yapısı, hem mental yapısı değişir ve kahraman olarak çıkar. Daha sonra villain'ı yener ve dünyayı kurtarır. Doctor Strange'de de aslında aynı matematiğin izlendiğini görüyoruz. Fakat bu matematikteki bir eksik nokta vardı ve filmin benim açımdan en büyük sıkıntısıydı burasıydı aslında. O da eğitim sürecinin inanılmaz hızlı ve üstünkörü geçilmiş olmasıydı. Ne kadar süre geçtiğini anlayamamış olmanızdı ve bu kadar sürede bu adam nasıl böyle oldu diye sorguluyor olmanızdı. Bu bakımdan film bir eksiklik taşıyor açıkçası ve aslında muazzam bir kahraman <laughs> filmi olabilecekken benim için güzel bir film olarak kalmasının sebebi de bu. Filmde eksik bulduğum noktalardan birine daha değinmek istiyorum. O da filmin müzikleri. Maalesef film müzik konusunda oldukça eksikti. Sadece bir tane parça vardı, akılda kalıcı ve oldukça güzel bir parça. Fakat onun dışında hiç etkileyici bir müzik olduğunu düşünmüyorum. O güzel görsellikleri gerçekten böyle vurucu, akılda kalıcı müziklerle bize sunsalardı enfes olurdu ama olamamış maalesef. En azından ben o psikodelik sahnelerde bir Selda Bağcan beklerdim ama yoktu.
Wow. Y'all bay. I like that. I like that. Let's go. Ecstatic.
Şimdi film hakkında birazcık da spoilerle konuşmak istiyorum. O yüzden eğer filmi izlemediyseniz videoyu tam bu noktada kapatmanızı öneririm. İlk önce filmdeki mizah unsurlarına biraz değinmek istiyorum. Çünkü ilk kez bir süper kahraman filmindeki mizah beni rahatsız etmedi. Espriler oldukça yerindeydi ve gerçekten sesli güldüm çoğunda. Özellikle Wi-Fi esprisine katıla katıla güldüm. Beyoncé esprisi yine çok güzeldi. Doctor Strange esprisi çok güzeldi. Ee, genel olarak yani mizah yönü filmin oldukça başarılıydı ve bence hiç de sırıtmıyordu. Filmde en büyük eksiklik olarak gördüğüm bu eğitim sürecini birazcık daha açmak istiyorum aslında. Çünkü doktorumuz e, Ancient One'a işte bu ilimleri öğrenmek için ne yapması gerektiğini sorduğunda Ne diyor Ancient One? Doktor olmak için ne yaptın diyor. E, doktor da diyor ki e, tabii ki de yıllarca diyor çalıştım, üzerine pratik yaptım, bu şekilde oldu diyor. Ancient One da şöyle bir bakıyor. Yani şey anlamında diyor, işte aynısını yapacaksın anlamında bir bakış atıyor. Fakat biz aynısını kesinlikle bu eğitim sürecinde göremiyoruz maalesef. Hani şunu anlayabiliyorum. Doktorun daha böyle kabiliyetli olduğu, doğuştan böyle bir yatkınlığı olduğu bize zaten sürekli vurgulanıyor film boyunca. Ve e, evet, normal eğitim sürecinden birazcık daha kısa bir sürede bu büyücü olma aşamasını geçebileceğini düşünüyorsunuz elbette. Ama o süre bile yok. Yani normalden kısa bir sürede bile eğitimi tamamlasa en azından birazcık zamanın geçtiğini, birazcık e, bu eğitim sürecini görerek bize anlatmaları gerekirdi. Ama hiç öyle bir şey olmuyor yani. Sanki bir haftada adam büyücü olmuş gibi, o gözü kullanmaya başlamış gibi gösteriliyor. Ve bu da aslında doktorun dönüşüm sürecinin çok da oturaklı olmamasına sebep oluyor. Filmde seyirciyi inandırmaktan uzak bir şey daha vardı. O da Mordo karakteriydi. E, bu karakterin film sonunda dönüşümü o kadar keskin oluyor ki hem motivasyonu bence çok havada kalıyor hem de yetersiz kalıyor. Yani neden öyle oldu? Birazcık daha inandırıcı bir temel inşa etmeleri gerekiyordu bana kalırsa. Çünkü belli ki biz bu karakteri sonraki filmlerde de göreceğiz. O yüzden nasıl bir anda böyle olabilir? Hani şunu görüyorsunuz. Mordo karakteri daha böyle katı bir karakter, daha disiplinli, daha böyle kurallara sıkı sıkıya bağlı. Ve Ancient One'a, yıllarca güvendiği Ancient One'a karşı büyük bir hayal kırıklığı duyuyor. Aynı zamanda da doktor hani dünyayı kurtarmış olmasına rağmen onun yaptığını da yanlış olarak görüyor. Ama yine de bu kadar bir anda gidip de adamın içindeki büyüyü alıp felç edecek kadar, tekrar felç olmasına sebep olacak kadar ciddi bir dönüşüm bana inandırıcı gelmedi. Filmde en çok beğendiğim sahnelerden bir tanesi Doktor'la Thor'un bir araya gelmesiydi. Hani sahne zaten oldukça keyifliydi. Aralarındaki muhabbet de çok güzeldi. Ama özellikle sonrası için verdiği haber bizim açımızdan daha güzeldi. Bu ne demek? Yani Doktor'u ya Thor'da göreceğiz ya Avengers'ta göreceğiz ya da ikisinde birden göreceğiz anlamına geliyor. Ki ben Doktor karakterini ilk gördüğümde aklıma direkt Loki gelmişti ve Loki ile Doktor'u böyle yan yana görebilme ihtimali beni oldukça mutlu etti. Filmde beğendiğim ayrıntılardan bir tanesi Doktor'un Dormammu'yu tamamen zekası yoluyla yenmesiydi. O time loop'u akıl etmesi gerçekten çok hoş bir ayrıntıydı. Ve e, özellikle karanlık boyuta ben bayıldım. O yaşattığı L S D kafasını çok sevdim. Filmde buna gönderme olduğu için söylüyorum. Çünkü hani doktor dedi ya Ancient One'a, çayıma ne koydun, L S D mi koydun diyor. Ve e, gerçekten o havayı da film bize veriyor her şekilde. Özellikle Ancient One'ın doktoru boyutlar arası yolculuğa çıkarttığı sahneye ben bayıldım. O ellerden ellerin çıkması, o renkler, parlaklıklar, hareketlik, hani bizim bile izlerken biraz böyle başımızı döndüren e, sahnelerde. O yüzden çok beğendim. Film hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Siz film hakkında ne düşündünüz? Aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.